Arkadaşlar merhaba, Resul Kanık benim adım. Bugün sizlere okulda yapılacak olan bir bakım onarım işinin M S versiyon iki sistemi üzerinde ödemesi nasıl yapılacağını anlatacağım. Şimdi biz bakanlıktan e, okulun elektrik tesisatı bakım ve onarım için bir ödenek talebinde bulunmuştuk. Bu ödenek talebimiz olumlu karşılandı ve e, talep ettiğimiz tutar M S sistemimize düştü. Daha sonra biz üç tane firmadan teklif aldık. En uygun teklifi veren firmaya elektrik tesisatı bakımını yaptırdık. Daha sonra firmaya faturamızı kestirdik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bakın faturamı size göstereyim. Şimdi biz burada herhangi bir mal veya malzeme almıyoruz. Bir bakım onarım işi yaptırdık. Bakım onarım işi yaptırdığımız için yani bir hizmet alımı yaptık. Faturaların tevkifatlı kesilmesi gerekiyor. Faturamızı tevkifatlı kestirmezsek işlemimiz mal müdürlüğünden dönebilir. Yine ben bir mal veya malzeme almadığım için T K Y S sistemine dolayısıyla bir mal veya malzeme girişi yapmayacağım. Dolayısıyla bir T İ F belgem oluşmayacak. Şimdi ben M S sistemi açmıştım. Dilerseniz hemen bunun ödemesine geçelim. Sol tarafta harcama işlemleri diyorum ve harcama ekle diyerek işlemlerime başlıyorum. Ödeme kaynağı türümüz merkezi yönetim. İşimizin adı, işimizin adını yazalım buraya. Elektrik tesisatı bakım ve onarım işi ödemesi. Bunu aldım, C T R L C dedim, kopyaladım. Alttaki iki kısma yapıştırıyorum. Harcama türümüz mal ve hizmet alımı. Harcama alt türümüz diğer hizmet alımı dedim. Program türü orta öğretim. Alt program türü mesleki ve teknik eğitim. Meslek lisesi olduğumuz için ona uygun seçimler yapıyorum bakın. Alt faaliyet türümüz yine mesleki ve teknik eğitim seçtim ben burada. Şimdi bütçe ödenek kısmında benim paranın geldiği bütçe tertibini seçmem lazım. Şimdi paranın geldiği bütçe tertibini size göstereyim. Bu sayfamın kapanmaması adına sol tarafta ödeme işlemleri sekmesine sağ tıkladım. Bağlantıyı yeni sekmede aç diyorum. Bakın yeni sekmede bütçe tertipleri sekmesine tıkladım ve sorgula diyorum. İkinci sayfaya geçeyim. Bakın burada elektrik tesisatı için bakanlık tarafından ödenmiş olan ödenek tutarı bu bütçe tertibinde otuz yedi iki yüz altmış altı dört yüz on seksen dört elli üç sıfır üç sıfır sekiz ile bitiyor. Dolayısıyla bakın harcama işlemleri sekmeme geri döneyim. Burada ben bu bütçe tertibini seçmem gerekiyor. Bakın üç sekiz ile bitendi. Zaten ben burada paramı gördüm. Yanlış bir yeri seçseydim mesela. Bakın kırtasiye ödeneği için bir paramız geldi. Onun bütçe tertibini seçtim. Dolayısıyla anlardım yanlış bir şey seçtiğimi. Bizim elektrik tesisatı için gelen ödeneğimizin bulunduğu bütçe tertibi bu. Bütçe tertibimi seçtikten sonra harcama ekle diyorum. Bakın harcama işlemleri sekmesindeyim. Sorgula dediğim zaman oluşmuş olduğum harcama talimatı burada. Buna tik koyup işlemlerden ödeme talebi oluştur diyorum. Buraları boş geçerek e-belge seçmeden ödeme talebi oluştur diyorum. Daha sonra sol tarafta ödeme işlemleri, Ve ödeme talebi işlemleri dedim. Sorgula dediğim zaman oluşturmuş olduğum ödeme talebi bakın burada tik koyup ödeme emri oluştur diyorum. Bizim gerçekleştirme usulümüz doğrudan temin yoluyla e, hizmet alımı yapıyoruz. Doğrudan temin yirmi ikide diğer diyorum. Ödeme yöntemimiz hazine üzerinden yurt içi hesabı ödeme olacak. Ödeme emri detay bilgileri kısmına geliyorum. Şimdi hak sahibi bilgileri kısmına faturamızı kestirdiğimiz, yani bizim işi yapan firmanın bilgilerini gireceğim. Buradan ekle diyorum. Firmanın vergi numarası. Bakın şirketse vergi numarası. Eğer kişi ise kişinin T C numarası, patronun T C numarası oluyor. Ee, bizim firmamız şirketmiş. Onun vergi numarasını giriyorum bakın. Sorgula dedim. İsmini karşıma getirdi. İ B A N bilgisi. Bakın I B A N bilgisi gelmedi. Daha önceden demek ki M Y S sistemi üzerinden bir iş yapmamış. Faturamızda bakın faturamı açayım size. Ee, bir I B A N bilgisi var. Bu I B A N bilgisini ben oraya yazacağım. Geldim. I B A N'ımın buraya işlemesi için klavyeden Enter tuşuna basıyorum. Bakın içerisine işledi. Daha sonra ödeme emri detay bilgileri kısmına geliyorum. Burada ödeme kalemi türü, yaptırdığım işe uygun bir ödeme kalemi türü seçmem lazım. Ben binanın elektrik tesisatı bakım onarım işini yaptırmıştım. Bakın elektrik yazarsam bir şey çıkar mı? Hayır, bakım onarımla ilgili bir şey çıkmadı. Bakım ve onarım diyorum. Diğer hizmet binası bakım onarım, diğer bakım ve onarım, ee, büro bakım onarım, atölye ve tesis binaları bakım onarım. Biz okul pansiyon binası bakım onarım işi yapmıştık. Diğer hizmet binası da olabilir. Atölye ve tesis binaları da olabilir. Atölye ve tesis binalarını seçtim. Ben paranın olduğu bütçe tertibi bu. Şimdi brüt tutara ne yazacağız? Faturamı karşıma getireyim. Faturamız bu. Bakın bizim brüt tutarımız vergiler dahil toplam tutar yazan yer. Brüt tutar kısmına bunu yazacağız. otuz dört bin yedi yüz doksan sekiz virgül yirmi kuruştu. Deprem harcaması mı? Hayır. Ben bu tutardan K D V tevkifatımı kesmem gerekiyor. Bakın faturamızı tevkifatlı kestik demiştik. Bunu da kesintiler kısmından kesmem gerekiyor. Ne kadarmış? üç bin yedi yüz on beş lira yetmiş dört kuruş. Bakın onu göstereyim öncelikle. Kesintilerden ekle dedim. Kesinti türümüz vergi. Kesinti alt türü bakın K D V tevkifatı K D V diye kesiliyor. Şurada K D V var. Kesinti tutarı ne kadardı faturamızda yazan? üç bin yedi yüz on beş lira yetmiş dört kuruş. üç bin yedi yüz on beş virgül yetmiş dört. Bakın brüt tutarı yazdım. K D V tevkifatını kestim. Ödenmesi gereken tutar kısmı şu an ne yazıyor? otuz bir bin seksen iki lira kırk altı kuruş. Faturama döneyim. Aynısı mı yazıyor? Evet. Yani şu ana kadar yaptığım işlemler doğru. otuz bir bin seksen iki lira kırk altı kuruş ödenecek tutar diye yazıyor faturada da. Ama biz her ödemeden mutlaka bir damga vergisi kesiyoruz. Ayrıca bu tutardan bir de damga vergisi kesmemiz gerekiyor. Şimdi damga vergisi nasıl kesilecek onu göstereyim. Yine kesintiler kısmına geleyim. Ekle diyorum. Bakın buraya getirdi. Sırano ikide ikinci kesintim. Kesinti türü Vergi, kesinti alt türü, damga vergisi, resmi dairelerin mal ve hizmet alımlarına ilişkin ödemeleri seçtim. Kesinti tutarı kısmını hesapla diyeceğim. Şimdi ben işlemi otomatik hesaplayayım. Manuelde hesaplayabilirim. Otomatik hesaplayalım. Fatura tutarımız ne kadar? otuz dört bin yedi yüz doksan sekiz lira yirmi kuruş. Öncelikle bakın size iki şekilde göstereyim ben. Buraya otuz dört bin yedi yüz doksan sekiz virgül yirmi yazdım. K D V oranımız ne kadar? Bakın beş kalem iş yapmışız. Hepsinde yüzde on sekiz yazıyor. Burada bir farklılık olsaydı şu an anlattığım şekilde ben bunu yapmayacaktım. Şu an K D V oranları da hepsi aynı olduğu için bu işlemi ben yapabilirim. Bakın hepsine K D V yüzde on sekiz dedim. Yani ben şu anda ne diyorum burada? otuz dört bin yedi yüz doksan sekiz lira yirmi kuruşun üzerinde yüzde on sekiz K D V'sini düş diyorum. Bakın ne çıkardı bana? yirmi dokuz bin dört yüz doksan. Bu tutar aslında faturamda da yazıyor. Onu da göstereyim size. K D V'siz fiyatımız burada yazıyor aslında. yirmi dokuz bin dört yüz doksan. Onu buraya attı. Şimdi ben ne diyorum? yirmi dokuz bin dört yüz doksan üzerinden, yani K D V'siz fiyat üzerinden bir damga vergisi hesapla. Vergisiz tutar üzerinden hesaplanıyor. Bakın bir tutar hesapladı. Bir yol daha göstereyim arkadaşlar size. Eğer ki burada K D V oranlarımız farklı olsaydı bu sefer bu şekilde yapamayacaktık. Şöyle yapardık o zaman. Ben buraya K D V'siz tutarımı yazacaktım. Yani şu tutarı göstereyim size. yirmi dokuz bin dört yüz doksan. Bakın iki yüz yetmiş dokuz lira elli yedi kuruş bulmuştuk. Aynı şeyi bulacağız. Onu göstereyim size. yirmi dokuz bin dört yüz doksan üzerinden hesapla diyorum. Yani şu K D V'siz fiyat üzerinden hesapla diyorum. K D V'siz fiyat üzerinden hesapladığım için yani K D V'm sıfır diyorum. Bakın ne yaptı bu sefer? Yine aynısını yaptı. Aynı tutarı buraya attı. yirmi dokuz bin dört yüz doksan üzerinden hesaplama yap diyorum. Bakın hesap yap diyorum. Yine iki yüz yetmiş dokuz lira elli yedi kuruşu buldu. Yani iki şekilde de ben damga vergisi hesabını yapmış oldum. Sadece dikkat etmem gereken konu ne? K D V oranları farklıysa bu ikinci yaptığım yoldan damga vergisini hesaplayın. Tabi bu arada buna şuradayım arkadaşlar. Buna öncelikle bir kaydet diyeyim ve işlemesini sağlayayım. Sonuç olarak firmanın hesabına normalde otuz bir bin seksen iki lira kırk altı kuruş yatacakken biz bundan ekstradan bir damga vergisi kestik. iki yüz yetmiş dokuz lira elli yedi kuruş. Firmanın hesabına yatacak otuz bin sekiz yüz iki lira seksen dokuz kuruş. Şimdi ödeme emri eklerini ekleyeceğim. Şimdi biz daha önce de mal müdürüne evrakları elden götürüyorduk. Daha önceden elden ne evrak götürüyorsak o evrakları imzalı mühürlü sisteme tarayıp buraya ekleyeceğiz. Ödeme emri ekleri kısmına geldim. Bakın evraklarımı ben hazırlamıştım. Borcu yoktur kağıdı eklemem lazım.
Bakın borcu yoktur kağıdını açtım. Bu firmanın bir borcu varmış. Bakın otuz üç bin dokuz yüz otuz dört lira seksen dört kuruşluk bir vergi borcu varmış. Şimdi biz vergi borcu kağıdını niye istiyoruz? beş bin lira ve üzerindeki borcu olan firmaların bu borç tutarını biz burada tahsil edeceğiz. Bu firmanın otuz üç bin dokuz yüz otuz dört lira seksen dört kuruş borcu var. Biz normalde buna otuz bin sekiz yüz iki lira seksen dokuz kuruşluk bir ödeme yapacaktık. Bu ödemeyi yapmayacağım. otuz bin sekiz yüz iki lira seksen dokuz kuruşluk bir vergi kesintisi uygulayacağım. Tekrardan yukarı kaydım. Kesintiler kısmına geliyorum. Ekle diyeceğim. Bu sefer firmanın vergi borcunu kesmem gerekiyor. Vergi borcu olduğunu gördüm. Zaten borcu yoktur kağıdını biz bu yüzden firmalardan istiyoruz. Kesinti türümüz vergi diyeceğim. Kesinti alt türümüz bu sefer vergi borcu olacak. Bakın firmanın vergi borcu varmış. otuz üç bin dokuz yüz otuz dört lira seksen dört kuruş. Ama benim firmaya şu anda ödeyeceğim tutar ne kadar? Bakın K D V tevkifatını düştüm. Damga vergisini düştüm. Geriye kalan tutarım otuz bin sekiz yüz iki lira seksen dokuz kuruş. O tutar olduğu gibi vergi borcuna kestiriyorum. Bakın ödenmesi gereken tutar ne oldu? Sıfır yazdı. Yani ben firmanın vergi borcu olduğu için ve ödeyeceğim tutardan çok olduğu için ödeyeceğim tutar oranında bir vergi borcu da ekledim. Şimdi sisteme ödeme emri eklerini ekleyeceğim. Ekle dedim. otuz bir sıfır beş dedim. Doküman tür kodu diğer belgeler. Borcu yoktur kağıdı yazdım. Dosya sıkıştır yok. Seçten bakın evrağımı göstereceğim. Borcu yoktur kağıdını buraya yükledim. Bakın yine ekle diyorum. Bu sefer faturamı yükleyeceğim. Faturamızın tarihi yine otuz bir sıfır beşte. Tarihini yazıyorum. otuz bir sıfır beş. Bu e-arşiv fatura. Onu yazdım. Açıklamaya fatura yazdım. Fatura numarası faturanın üzerinde yazıyor. Onu göstereyim size. Şurada yazan. Bakın fatura no diyor. Onu ben buraya işliyorum. Firmanın vergi kimlik numarasını yazıyorum. Dosya sıkıştır yok dedim. Dosya seçten faturamı gösterdim. Bu şekilde normalde daha önceden elden ne evrak götürüyorsak sisteme tarayıp onları buraya yüklüyorum. Sistem üzerinden gönderiyorum. Bu şekilde bu ödeme emri belgesiyle gitmesi gereken tüm ekleri sisteme e, imzalı mühürlü taradım ve ekle kısmından ekledim. Daha sonradan kaydet tuşuna basıyorum. Bakın ödeme emri belgemiz oluştu. Şu an sol tarafta ödeme emri belgesi işlemlerindeyim. Sorgula dediğim zaman oluşturmuş olduğum ödeme emri belgesi burada. Ben buna tik koyup işlemlerden gerçekleştirme görevlisi onayına göndereceğim. Gerçekleştirme görevlisi bu evrağı açıp onaylayacak. Gerçekleştirme görevlisi de harcama yetkilisi onayına gönderecek. Harcama yetkilisi yani müdür bu evrağı açacak, inceleyecek. Herhangi bir sıkıntı veya problem yoksa o da bu evrağı elektronik imza ile onaylayıp mal müdürlüğüne gönderecek. Okulda yapılan bakım onarım işi ile ilgili yani hizmet alımı şeklinde bunun ödemesini yapıyoruz. M S versiyon iki sistemi üzerinde bakım onarım işinin ödemesi bu şekilde yapılıyor.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.